Bugün integral yöntemiyle atalet momenti bulmayı göstereceğim. Bu gördüğümüz şekil eğilme dayanım deneyi düzeneğidir. 3 noktadan yüklemeli. Bunlar mesnetlerimiz oluyor. Buradan da yükümüzü veriyoruz. Ve bu da harç numunemiz. 40 mm, 40 mm yüksekliği ve genişliği de 160 mm. Bunun eğilme dayanım deneyi bu. Buradan yükleme verince bu şekil şu şekilde bir eğilme yapıyor ve bu şeklin, bu malzemenin eğilme dayanımını ölçüyor. Ve ben bu harç numunenin atalet momentini bulmayı göstereceğim. Bu harç numunemizi şimdi çözelim. Harç numunemizin kesitini, ataletini. Öncelikle düzeneğimi bu şekilde aldım not defterine. OneNote'a. Genişliği 40 mm idi. Yüksekliği de 40 mm. Ondan sonra şu şekilde bir serbest cisim diyagramını çizdim. X yönündeki ataletini bulmak istedim öncelikle. X yönündeki ataletini bulmak için şu şekilde bir şerit eleman yaptım. Ve bunun yüksekliğine dy dedim. Y ekseninde olduğu için. Sonra Ix atalet momentinin formülü Ix eşittir integral y kare dA. Buradaki dA'mız da bu şerit elemanın alanı. Bu şerit elemanın alanı da 40 çarpı dy. DA'mız bizim. Sonra yerlerine yazdım. Y kare çarpı 40 çarpı dy. İntegral sınırlarımız ise y ekseninde hareket edeceğinden dolayı sıfırdan 40 milimetre <clears throat> oluyor. Bunun integralini aldığımızda 40 çarpı y küp bölü 3 sıfırdan 40'a değerleri yerine yazdığımızda bu kesitimizin milimetre cinsinden atalet momenti 853.333 milimetre üzeri 4 olur ataleti. Bu şekilde bu soruyu çözmüş oldum.